Oyun oynamak isteyen bu odaya gelsin. Evet oyunu hazır mısınız? Size çok güzel bir oyun düşündüm. Evet ne oynuyoruz? Yerde lav var oyun oynuyoruz. Ben yerde lav var dediğim anda kim yerden yükseğe çıkarsa bu paraları hak edecek. Hazır mıyız? Evet. Hadi ortada şöyle dolanın bakalım. Dönün ortada. Yerde lan var. Fatma çıktı. Fatma, mı çıktı? <laughs> Fatma, çıktı. Al Fatma. İlk paranı aldın. Evet geç Fatma. Yerde. lav var demedim ama Hülyesi. <laughs> yerde lan var. Fatma çıktı. Fatma al. İkinci para. Hiç, hiç <laughs> anladım, hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Dönün bakalım ortada. Yerde lav. Demedim ama. var demedim. Yerde lav var. Ahmet ver, çıktı. Ver. <laughs> Ahmet ilk parasını kazandın. <laughs> hadi bakalım. Dönün ortada. Yerde Ahmet olmaz öyle de Hayır. Dön ortada Ahmet. Yerde lav var. Evet. Evet. <laughs> Ahmet. Hayır. Çok hızlısın Ahmet. Bakıyorum da. Al bakalım ikinci paran. Evet. Dönün ortada çocuklar. Ahmet sen de çocuk oldun. <laughs> ben de çocuk Evet yerde lav yok. <laughs> yerde lav var. Evet. Ah, Hülesi, Hülesi. geçti. Hülesi ilk paranı aldın, al bakalım. Kazandın. <laughs> evet, dönün bakalım ortada. Aynı yerde durmayın, dönün. Yerde... Lav... Love... Yok. <laughs> yerde lav var. Mahmut kazandı. Al bakalım ilk paranı. <laughs> evet. Mi? <laughs> evet dönün bakalım ortada. Yerde. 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 Yerde var. Filiz yok Fatma. Fatma. <laughs> Fatma kazandı. Üçüncü parası Fatma'dı. <laughs> Fatma mı yeniyor yeni? ne? Evet dönün ortada. Ahmet hiç kazanamıyorsun ya. <laughs> Ahmet nereye gidiyorsun? Uçacak abi. mi uçacaksın? evet. Yerde lan var. Ben, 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 Kim çıktı? Kim? Allah Allah'ım. Çık. Kim çıktı bilemiyor mu? Ben. ben. Yok, <laughs> <Ben, ben. gülüyor> e, tamam babanız ben, çıkmış. Ben, ben. Tamam babamız çıktı. Evet dönün ortada. Dönün bakalım. Yerde lav yok. Evet, yer şimdi soğuk, serin, güzelce dolanın şimdi. Lavlar gelecek. Yerde, yerde lav var. Evet. Kim çıktı? Ana ben çıktım. Ana ben ondan ilk önce daha çıktım. Yenen Zulay Tamam Fatma, tamam. <laughs> tamam Oyun kızım bu. Evet. Ben, ben, ben. Ah, ben. Daha para var. Toplayabilirsiniz. Evet. Yerde lav yok. <laughs> Ay Hulusi. Ya. Var demedim ama yok dedim. Gelsene Fatma. Yerde lav var. Hulusi, Hulusi, Hulusi çıktı. Hulusi, Hulusi çıktı. Hulusi. Hulusi çıktı Hulusi. Al bakalım Hulusi. Mahmut da pek Fatma geç. Ortaya geç anneciğim. Dolanın ortada. Dönün, dönün. Dönün, dön Hülyas Hül sen de dön. Dönıyorum. Ahmet dön. Ahmet hazır evet, oynamaya her zaman hazır zaten. <laughs> Yeti lan var? Bak, yok yok. Bak, ya, yok ben, yok, ben, yok ben, sen ben, değil. Mahmut, ben Mahmut ben, ben, ben. almıştı mı ya? Ben, ben, ben. Tamam neyse, daha var Fatma para. Ana bana ver. Ana bana ver. Tamam dur kazandın Var tane, daha bak. Hadi mi? geçin ortaya geçin. Hadi. Yerde yerde lav lav lav. Yerde yerde lav var var var. Gördün mü? Gördün mü? <laughs> Al bakalım Ahmet kazandın. İyi gidiyorsun Ahmet bakıyorum da. Evet. Fatma küstün mü? Anneci bu oyun ya ne olacak sanki? Tamam gel kazanırsın daha var gel. Olur. Tamam küsme ya gel. <laughs> yerde yerde lav yok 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 yerde lav var. <gülüyor> <gülüyor> Fatma Fatma. <gülüyor> Fatma zaten oturuyordu git. <laughs> evet, zaten oturuyordun ama sana kıyamadım al bakalım. Yani. Hadi bakalım ortaya geçin. Herkes ortada olsun <laughs> dönün ortada <gülüyor> dönün. <laughs> dönün. <laughs> yerde lav var kim çıktı? Güliysa çıktı. 2 <laughs> tane kaldı. Son iki tane paramız var. Bakalım bu oyunu kim kazanacak? Yerde la. Reis var. Sen niye Yerde la var. Bak gördün. Gördün. Ya Mahmut hiç kazanamıyor ya. Gördün, ben ama Hadi. Tamam son bir paramız. Bakalım para kim alacak? Anne. Hadi Hülyes o zaman. Gayret. Yedi lan var. Yok Mahmut, Mahmut. Seni görmedim mi? Seni görmedim kızım sen kenarda. En çok, en çok, kim almış? Paraları Evet getirin Allah bakalım Allah. kim almış. Allah. Büyük ödülden bahsettik mi? Büyük ödülümüz de vardı bizim. Onu da atma. Bir sürü paramız var ödül olarak. Kim bakalım kim almış? Atma say bakalım kaç tane var? Dört. Dört. Üç. Mahmut az zaten. İki tane. Senin? Bir. Benim üç. üç. Ahmet kazandı zaten. Belliydi Ahmet sen kazandın. Al bakalım paraları. <gülüyor> <gülüyor> evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.